Hepinize merhaba arkadaş, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Nulls Brawl'da birkaç maç atacağız. Uzun zamandır Nulls Brawl gelmiyor bildiğiniz gibi. yedi bin kupa oldum. Buzz da bu arada geldi. Ve Griff, Griff burada. Birazcık büyük oyunda maç atacağız arkadaşlar. Hemen Crow'u alıyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone like atmayı unutmayın. yirmi beş abone de P U B G'ye özel P U B G videosu gelecek arkadaşlar. Hemen büyük oyuncumuz Spike'da arkadaşlar. Devam edelim. Dur ortada. Biz, biz bize bir sal. Vurdum mu? Şu, en kenarda aynen. En kenardan çıktı. Yavaş yavaş. Tamam, ben dibinde ult basarsam herhalde bayağı bayağı canım gider. Çok yavaş oldu. Hayır, ölmedim değil. Evet arkadaşlar. Efendim. Evet arkadaşlar.
Ha?
Ee, ne?
Kadir.
Gelemem Hamza. Evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Evet evet. Evet, zıpladık üstüne, ölme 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 ya. Neyse arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. yirmi beş abone özel dediğim gibi P U B G videosu gelecek. P U B G'ye hiç girmiyorum. Video çekmedim ben böyle. Evet. Hayır hayır hayır. Yanlış yere girdim. Bunu kır. Bunu kır. Tamam, kırıldı. Evet. Ya üf, bir dur oğlum ya. Evet. Tam önüne gittik ya bombanın. Lütfen arkadaşlar bir abone olun. yirmi beş abone olacağız ve P U B G videosu gelecek. Evet. Kaybettik. Hala vuruyor ya. Ne yapayım? Arkadaşlar bu arada Kadir B S dört yüz kırk dört kanalına abone olabilirsiniz TikTok'ta. Öyle takip edebilirsiniz. Bu sefer Mortis'i hatta Tara alacağım. Şu kostümü alayım.
Aynen. Umarım büyük oyuncu olurum ya. İşte bu. İçimden geliyordu. Ben buraya saklanacağım ya. Ya üf. Beni görüyor. Oha çok iyi. Sen kaç can? Bin can ya. Ama güçlü vuruyorlar. Ne yapıyorsunuz ya? İçeri girmemize izin vermiyorlar. Geç. Sen de. Evet arkadaşlar büyük şu an. Baya baya büyük. Evet. Tamam. Ya bütün aksesuarlarımı bitirdiniz. Gıdık. <laughs> Kes lan. O bayağı iyiydi. Hmm. Ya ne yapıyorsun ya? otuz altı saniyede arkadaşlar sizce kazanabilir miyiz? Hemen şimdi yorumlara yazın. Ya üf. Hayvan gibi doluyorsunuz ya. Oo çok iyi. Hepsini öldürdüm. Kaç kaç kaç.
Şuraya kaç işte ya.
Yok şu kenara gideceğim. Hayır lütfen kaybetme. Lütfen lütfen lütfen. İşte. İşte bu. Evet arkadaşlar iki bin dört yüz canlı yendik. Yani şunun ekran kaydını alalım. Ay pardon. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar çok iyi bir video. Frank alacağız. Umarım ya ama büyük oyuncu olmazsak. Neyse arkadaşlar biz yine de alalım. Lütfen lütfen. Ya ikinci kez de olmaz ki ya bak. Oha Mortis oldu bu arada, fark ettiniz mi? Ya öf Mortis. Ya nasıl ya? Ben olsam direkt kaçardım, bu saldırıyor. Ya Spike sen orada ne duruyorsun ya? Sen Spike olduğunu biliyorsun. Ya aksesuarlarımı bitiyor.
Ay. Ya. Yenebilir miyiz? Belki yeneriz. Ama bizim iki kişi şu an diskalifiye. Derken oynamıyor. Mal mısın ya, geldi. Mortis sen de. Çok sinirlendim ya. Sus. Sus. Ya öf, kaçtın mı? Kaçmıyor lan bu. Ve işte bu. Kazandık arkadaşlar. İkinci kez. yirmi beş aboneye geldiğimizde dediğim P U B G videosu gelelim. Mortis alacağım. Spike ya biz umarım şey taklidi yapar biz de.
Taste of victory.
Neredesin? Lütfen biraz önümüze çık. Yine ayvayı yedik. Uf. Arkadaşlar Spike'ın bu yeni aksesuarını tavsiye ediyorum almayı. Hiç güzel değil, berbat. İlk aksesuar çok güzeldi. Bizim bu Spike de kafayı yemiş. Neyse iyi arkadaşlar. Bir abone ol, yorum da yapmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Bir karakter yazın, ben de onu yapayım, Nulls Brawl'a gönder, Nulls Brawl'dan göndereyim, olur mu? Evet dediğiniz gibi. Hayır ya. Arkadaşlar sizin yorum bırakmıyorsunuz, ben de yapamıyorum. Evet. Bayağı oyun kasıyor. Ya Spike o zaman öldürmeseydim bari de olsaydım bir... Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Ben bu oyunu Mortis için yüklüyorum.
Mortis'i bildiğiniz gibi çok kişi sever. Kızlar yani Brawl Stars'ta kızlar oynayan herkes B B sever. Ben onu söyleyeyim. Colette'i de Amber'ı da sever. Erkekler de bayağı Amber seviyor. Amber çünkü çok güçlü. Ben de bayağı seviyorum. Hayır. Ya aga be. Öf. Abi ya. Neyse arkadaşlar, yine bazıla çıkacağım. Lütfen, lütfen büyük oyuncu olayım.
Time to make a splash.
Öf ya, öf. O kimdi? Byron. Abi bırak ya bizi. Şimdi diyorum ki sen bizi bırakıyor muydun kardeş? Nerede bu? Nasıl? Ya arkadaşlar ya. Vuramadık arkadaşlar. Devam edelim. Baz oyuna da geldi. Abi birazcık güçlü olun ya. Oha nasıl buldum lan? Keşke o zaman ulti basmasaydım. elli beş saniye kaldı.
Time to make a splash.
elli saniye kaldı, kırk üç. Sağlarda bir yerde. Yap. Ya ne kadar küfür edeceğim. Gel bir ya, gel bir. Şimdi seni öldürmemiz lazım. Şimdi seni öldüremezsek maç atmam. Ya lütfen öldürelim. Maçın bitmesini istemiyorum diyorum ya. Yenemezsek var ya arkadaşlar, ben gideceğim V S atacağım. He ya, ben V S atacağım arkadaşlar bu videoda da. Ama belki. Ve arkadaşlar bir bakayım, dakika bayağı olmuş. on iki dakika. Hemen bir bakalım V S atmak isteyenler varsa. Kulübe girelim. Kulüp ara. Pardon. Kaç kupa? yirmi beş bin. yirmi beş bin. Bin kupamız var.
Kimse oynamıyor ya. Hepsi beş yüz, dört yüz, yüz, iki yüz ya, hepsi çok. Ya lütfen ya. Neden hiç kimse aktif değil ki? Arkadaşlar nasıl yok ya? Savaş gününden böyle arkadaşlık isteği gönderebilir miyiz? Aynen. Ben biraz profillerine bakacağım. yirmi yedi. Hmm, evet. Evet arkadaşlar, bu video bu şekilde ben size kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye.